Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Türkiye serisine başlıyoruz. Hemen şunları yapayım. Sana bas. Pardon, 2 dakika videoyu durdurdum da. Şunların hepsini yapalım. Bir şeye baktım, ona baktım. Uhuhu. Tamam. Şimdi ver yer. Alır. Azıcık. İlk önce ben bir paraya basayım. Videoyu durdurayım. Bir 100 bin, 200 bin. Ya neyse 150 bin yapayım. Öyle açacağım. Dayanamadım, gittim 200 bin yaptım valla. Şuraya asker basalım. Asker basalım. Şuradakilerini şuraya hareket. Şuraya. Şuraya biraz. Yok. Şurada biraz basalım. Burada da bas. Altını bastım. Tamam. Şu Sakarya'da da basalım. Onları şeye göndereceğim çünkü. Denize. Olsun. Sen gel şuraya kardeşim. Sen de şuraya bir yerlere kap işte. Tamam, çok iyi. Hadi. Aslında şuraya da mı göndersek orada? Neyse, çok abarttık sanki. Birazcık daha orada basayım. Birazcık bastım işte. Neyse, buna da yenemez herhalde. Neyse, şunların hepsini. Ay dur. Daha savaş ilanı. Savaş ilan et. Ettik, hadi bakalım. Şöyle. Şuradan şöyle hemen girelim. Şuraya birazcık gönderelim. Tamam. Azaldı. Oo, bunlar bayağı gidiyor. Neyse, tamamını gönderdim. Ne olacak ki? Hemen şunu da gönder. Tamam kardeşim. Hadi. Hadi. Hızlı ol. Hızlı. Kardeşim sen. Allah Allah, gel şuraya. Heh. Kanka bayağı orduyla dalıyorum bu arada ya. Neyse. Dal, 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 dal. Direkt dal. Sen geç şuraya. Sen. Neyse, sen şuraya gel. Tamam. Alırlar herhalde değil mi yani? Bir zahmet alsınlar. Sen şuraya gel.
Şöyle hemen hızlıca karış. Ya Bereşistan. Bu ne oğlum? Her yeri bedavaya aldı. Bedava. Şuraya birazcık gönder. Sen de gel şuralara falan da bir yerlere dal işte. Hadi ya. Hah tamam. Oldu. Barış müzakereleri. Al hepsini, al al al. Tüm Yunanistan'ı aldık. Şunu da şuraya koy. Tamam. Heh. Siz hepiniz gelin bakayım şuraya. Ha. Oğlum nasıl? Allah Allah, her yeri liman mı lazım kardeşim ya? Hepsi geçsin şuraya. Geç geç geç. Hadi ya. Hı, tamam. Şimdi hepsini bas. Dur. Her yere yaptık Allah. Yaptık mı yaptık. Şöyle bir dakika, ben bunu 100 çok saçma bir şey oldu oğlum. Ya bu niye? Durup dururken niye geldi bu ya? Aman. Dur. Durup dururken niye geliyor kardeşim? Bize uğraşma uğraşma. Sen gel kardeşim şöyle. <coughs> Tamam kardeşim. Sakin. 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 Sakin kardeşim. Sakin.
Burada bayağı asker lazım. Şöyle şu da alsın. Vallahi. Bulgaristan niye boş yere savaş açtıysa. Bir bekle yeter. O kaybetti ki bu direkt. Çok basit. Sen de git. Bu kadar. Barış müzakereleri. Hemen Bulgaristan'da alalım. Ben Bulgaristan'dan önce ilk önce Arnavutluğa falan savaş açacaktım da. İşte açmadım. Gel sen şuraya. Sen de gel şuraya. Gel şuraya. Gel. Sen de gel. Ulan Suriye niye boş yere daldı? Ben şuralara askere basacağım. Daha asimilasyon işlemlerini yapmadık. Ülkede isyan çıkacak oğlum. Niye boş yere daldın şimdi? Suriye bombom. <laughs> Bize boş yere savaş açıyor. Oo, Van'a kadar girdi.
Aa, yanlışlıkla bastım. Bir de Kıbrıs'ı alırız, sonra videoyu falan kapatırım. Aa, adam salmıyor ki. Yeni Türkiye serisi. Hadi bakalım. Anca boş yerleri alırsın zaten. Şuraya birazcık basalım. Hemen şöyle dalalım. Hemen. Dal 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 dal. Ya boş yerleri alıyor Allah'ım. Sonunda be. Barış müzakere. Daha asimilasyon işlemlerini yapmadık. Adam bize dalıyor. Hepsini şuraya at at at.
Hemen. Ben şunları yapayım ya. Çok uzun sürdü. Hemen simülasyon işlemlerini de yapalım. Onları fullleyeyim. Ve bir sonraki videoda görüşürüz.